Arkadaşlar MYT müzikle ilgili bir hata var ve o hatanın çözümünü ben biliyorum. Eminim ki birçok kişinin müzik uygulaması yani MYT sırayla çalmama diye bir hata veriyor. Bütün güncellemesi yaptınız, her şeyini yaptınız ama yine sırayla çalmıyorsa ayarlara gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağı inip uygulamalar diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar uygulamalar yönete basıp buradan MYT müzik seçeceksiniz. MYT müzik seçtikten sonra arkadaşlar buradan tüm verileri temizle diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bu verileri temizlemeden önce bir şey yüklediğiniz bütün şarkıların bir listesini bir kağıda yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir liste oluşturuyorsunuz. O listeye göre tekrardan yükleme yapıyoruz. Burada gördüğünüz olduğunuz gibi bütün müziklerim silindi. Ben yeniden yükleyeceğim. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay. Video faydalı bulduysa arkadaşlar yine abone olun. Like atın ve faydalı oldu veya olmadı diye bir yorum yazabilirsiniz.